Bu videomuzda PlayStation 5'in fanını nasıl kendiniz temizleyeceksiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Sony PlayStation 4 Slim modelinden ve Pro modelinden sonra artık PlayStation 4 fanlarınızı kendiniz temizleyebilirsiniz dedi bir nevi. Garantisini bozmadan fanları temizleyebiliyorsunuz. İstiyorsanız hep birlikte PlayStation 5'in fanını temizlemeye başlayalım.
Arkadaşlar, PlayStation 5'in kapaklarını açmak çok kolay. İlk önce bunu kucağınıza almanızı öneririm. Genelde internette gördüğüm kadarıyla bunu masada yapıyorlar ama masaya koyarsanız çizilebilir. O yüzden ben pek önermiyorum. İlk önce bu taraftan başlayalım. Görüyorsunuz, bu PlayStation logosu olduğu yerden başlayacağız ilk önce. Bunu karşı tarafa bu şekilde böyle yatay tutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde alıyorsunuz ve PlayStation logosundan eliniz PlayStation logosuna gelecek. Şöyle tutuyorsunuz. Bu tarafta birazcık ortaya gelecek. Ve PlayStation logosunu birazcık kaldırıp yukarı doğru kaldırıp biraz da kendinize çekiyorsunuz. Her iki tarafı da aslında. Yani her iki elinizle yukarı doğru kaldırıp kendinize çekiyorsunuz. Sanki kafanıza doğru çekiyorsunuz gibi. O şekilde açılacak. Birazcık yukarı kaldırıyorum. Evet, kapak bu şekilde açılmış oldu. Bu kapak bitti. Bu kapağı kenara koyduktan sonra arkadaşlar sırada öbür kapağımız var. Öbür kapağı ise tekrar arkadaşlar çeviriyoruz. Parlak yüzey, yani parlak olan taraf karşı tarafa bakıyor. Zaten CD-ROM'u bu tarafta arkadaşlar. Blu-ray ROM'u. O yüzden Blu-ray ROM'un, yani CD okuyucusunun çaprazından tutuyorsunuz elinizi. Daha çok o taraftan yani. Şu şekilde. O tarafa doğru, şu tarafa doğru, yani birazcık hafif çapraz yukarıya doğru, yine kafanıza doğru yani bir nevi kaldırıp çekiyorsunuz. Evet, bu kapak da açıldı. Evet, şimdi PlayStation'ın iki tarafı da çıplak görüyorsunuz. Beyaz kapakları yok. Şurada etiket var arkadaşlar. Şu etiketi söktüğünüz takdirde garantisi bitiyor. Ama fanı temizlemek için bu etiketi sökmenize gerek yok. O yüzden merak etmeyin. Bu fan temizleme işlemi garantisini devre dışı bırakmıyor. Ta ki şu etiketi ya da şu sticker'ı sökene kadar. Ama onlara dokunmayacağız dediğim gibi. Şimdi bu fanı nasıl temizleyeceğiz arkadaşlar? Bu fan iki tarafta görüyorsunuz. Hem fana bu taraftan ulaşabiliyorsunuz hem de bu taraftan ulaşabiliyorsunuz. Direkt aslında en temiz temizleme yöntemi direkt elektrikli süpürge. Yani birazcık kulağa bu şey geliyor olabilir. Hani elektrikli süpürge sanki zarar verecek gibi ama burada çok fazla bir parça yok. Yani sallanan, çekecek bir parça yok. Direkt elektrikli süpürgeyi burayı aslında tutabilirsiniz fanda. Zaten elektrikli süpürgeyi tuttuğunuzda bu fanda kendi kendine dönecektir birazcık. Çok da tabii güçlü ayarlamanızı önermiyorum. Ama yine de eğer hani içime sinmez, belki bir zararı olur gibi düşünüyorsanız bu şekilde hava üfleyici şeyler mevcut arkadaşlar. Bastırdığınızda hani eski tansiyon aletleri gibi Hava üflüyor. Bunları alabilirsiniz aynı zamanda. Ve bu deliklerden bu şekilde üfletebilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda az ya da çok tozları azaltacaktır. Ama bu fan PlayStation 4 Pro ve PlayStation 4'ten çok daha büyük olduğu için ben daha çok elektrikli süpürgeyle çekmenizi öneririm. Çünkü çok fazla etkili olmuyor ve birazcık fan derinde arkadaşlar. Fanın derinliği daha büyük PlayStation 4'e göre. Şimdi sıra geldi kapakları monte etmeye arkadaşlar. Kapağı alıyorsunuz. Yine taktığınız gibi aslında yerleştiriyorsunuz. Bu sefer tamamen ters yönden tabii ki baskı uygulayacaksınız. Çıt diye ses geliyor zaten. Yine çeviriyorsunuz. Çıt diye ses geliyor ve tamam.
Bu videomuzda PlayStation 5'in fanını garantisini bozmadan kendimiz temizlemiş olduk arkadaşlar. Sony daha önce PlayStation 4 Slim modelinde başlatmıştı bunu. Üst kapak tamamen kaldırılabiliyordu ve garantisini bozmadan temizleyebiliyorduk. Neyse ki PlayStation 5'te de bu özellik devam etmekte. Biz de bundan istifade edip PlayStation 5'in kapağını açtık ve garantisini bozmadan PlayStation 5'in fanını temizlemiş olduk. Tabii ki heatsink'e erişemedik, tamamen fanın derinliklerine inemedik. Ama yine de bu birçok kullanıcı için yeterli diye düşünüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.